Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Pirinçli tavuk çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz: üç su bardağı tavuk suyu, dört yemek kaşığı pirinç, pul biber, bir parça haşlanmış tavuk, tuz, karabiber, nane, bir yemek kaşığı tereyağı. Yıkadığımız pirinçlerimizi tenceremize alıyoruz. Tavuk suyunu ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Pirinçlerimiz haşlandı. Didiklediğimiz tavuklarımızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberini ekleyip birlikte on on beş dakika kadar kaynatıyoruz. Kaynayan çorbamıza hazırladığımız tereyağımızı ekliyoruz. Pirinçli tavuk çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.